Tvit Tvit Anadolu'ya hoş geldiniz. Erkek yerine kız babası olduğu için her gün binbir dualar eden Mahmut Yüksel'deyiz. Ne diyorsun bu tweet'e Mahmut?
Erkek çocuklarının toplumun başına bir bela olduğunu sadece bugün ben değil, tüm Amerikalı ve Avrupalı uzmanlar dile getiriyor artık biliyorsun. Tamam, erkek çocuğu sahibi olmak bir ayıp değil belki ama bu tip ebeveynlerin de kabahatleriyle oturmayı artık bence kabullenmesi gerekiyor gibime geliyor. Şimdi hukuk bilgim o kadar iyi değil ama ben 5326 nolu Kabahatler Kanunu'nun sadece bu yüzden çıkarıldığını çok çok iyi biliyorum.
Ya ben de dikkat ediyorum. Hiçbir utanma olmadan dolaşıyor erkek çocuk babaları. Ya anlıyorum, sizin seçiminiz değil.
<laughs>
Kaderine boyun eğiyor insan. Ama insanda biraz utanma olur. Dünyaya böyle çirkin şeyler getirip ya e, pi- ama yani insanda biraz adap olur yani.
Belki onlar da pişman, değil mi? Ama
Dünyaya böyle çirkin şeyler getirip bir de göğsünü gere gere dolaşanlar yok mu? İfrit oluyorum gerçekten ya. Bir bu videoda aklıma gelen başka bir şey çocuk yetiştirme tarzlarıyla ilgili. Benim gördüğüm artık çocuklar hayattan çok kopuk büyüyorlar. Yani hayatın nasıl bir şey olduğunu öğrenemeden büyüyorlar. Bu küçük kardeşimiz bence çok güzel bir şekilde hayatın bizi nasıl kullanacağını ta küçük yaştan öğreniyor babası sayesinde.
evet,
Böyle yetişen çocuk ileride çabuk olgunlaşır bence.
çok doğru söylüyorsun. Yani bırak hayattan kopuk olmayı, ailenin işte finansal durumundan, işte sosyolojik durumundan bile hani uzak büyüyor çocuklar. Yani bir insanı yabancılaşmaya itecek unsurların en başında bir amacı olmaması, hayatına girdiği insanlara karşı bir görevi ya da sorumluluğu olduğunu hissetmemesi gibi geliyor bana. Yani en basit bir çocuk bile yani işe yaradığını, bir faydası olduğunu bence bilmek ister. Yani o yüzden ben bu tweet'teki babayı müsaade edersen ayakta alkışlamak istiyorum yani.
Şey de yapıyorsa, bak senin sayende dışarıyı görebiliyoruz diye bir de şey yapıyorsa adam çocuğuna. Sağ ol yavrum, bak sayende <laughs> önümüzü görebiliyoruz.
Yani çocuk çok iyi hisseder bence kendini yani.
Hiçbir yere çarpmayacağız. Ya gerçekten yani kar fırçası olarak büyüyen çocuk büyüyüp bir işte çalışmaya başlayınca bence hiçbir şeyden gocunmaz. Kapitalizmin çarklarında tatlı bir dişli olarak hiç şikayet etmeden topluma faydalı olur. Bu çocuğu 25 yaşına girdiğinde de bulup Tvit Tvit Anadolu izleyicilerine rapor vermek de bizim boynumuzun borcu olsun.
Yani böyle tatlı, sorunsuz işleyen bir dişliği rapor etmeyeceğiz de kimi rapor edeceğiz Cem? Aşk olsun.